Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, tepkime hızıyla devam ediyoruz konu anlatım kampımıza ve bugünkü ikinci videomuzdayız. Ve tepkime hızına etki eden faktörlere başlıyoruz. Evet, o zaman ne yapalım? Hemen ders notları kitabımızı açalım. Sayfa seksen bir ve seksen ikiyi bulalım ve beraber yazalım, beraber değerlendirelim istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, hepinize iyi dersler dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi dersimizde görmemiz gereken şeyler, derişimin etkisini göreceğiz bu dersimizde. Tek basamakta gerçekleşen bu tepkimelerin hız bağıntısı nasıl yazılır? Hız sabiti nedir ve nasıl bir formülize edilir? Bunu göreceğiz. Birimi nasıldır ve tepkime derecesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Aslında tepkime hızını etkileyen faktörler deyince tabii ki burada derişim etkisi var, sıcaklık etkisi var, maddenin türlerinin etkisi var, yine temas yüzeyi ve katalizör gibi etkiler var. Ama biz burada dersimizde derişim üzerine konuşacağız. Yarınki derslerimizde de diğer değişkenler üzerine konuşacağız gençler. Evet, şimdi derişimin etkisiyle dersimize başladığımız zaman arkadaşlar bir tepkime düşünelim ve tepkimede ne var? Tabii ki bir girenler var, değil mi? Bir kabımız var. Bu tepkimedeki girenler nedir? Tepkimede uygun bir şekilde çarpışmalar yaparak ne yapıyorlar? Ürünleri oluşturuyorlar. O zaman şimdi tepkimedeki bu reaktiflerin, yani girenlerin miktarı, derişimi artarsa ne olur bu durumda? Daha çok burada çarpışmalar meydana gelmez. Mesela üç tane molekül varken çarpışma sayısını düşünelim. Böyle ben molekül sayısını artırırsam burada etkin çarpışma ihtimalini artırır mıyım? Evet, artırırım. Dolayısıyla tepkime hızı reaktiflerin derişimiyle bu durumda ne olur? Doğru orantılıdır diyebiliriz. Ve o zaman çünkü reaktiflerin derişimi arttıkça ne olur? Etkin çarpışma sayısı, ki bunun dünkü dersimizde bahsetmiştik. Etkin çarpışma sayısı da ne olur arkadaşlar? Artar. Şimdi benim bir girenler var, bir de ürünler var. Tabi burada biz derişimden bahsediyoruz, tamam mı? O zaman tepkime hızı deyince ne yazacağız? Şöyle bir şey yazacağız. K çarpı tabii ki girenler üzeri N diye bir ifade yazacağız. Şimdi bakın buradaki K nedir? Önce ona bakalım. K bizim gençler hız sabitimiz. Her tepkimenin sahip olduğu bir hız sabiti değeri vardır. Hatta bunun birimi falan var. Birimini de biz hesaplayacağız arkadaşlar. Göstereceğiz size biriminin ne olduğunu falan. Şimdi bu zaten bize sorularda ya verilir ya da arkadaşlar tepkime hızı verilip e, biz bunu girenlerin derişiminden bulabiliyoruz. Yani böyle bir değer. Bunu böyle hani bir sabit gibi düşünelim. Peki buradaki köşeli parantezi aldığımız şey nedir? Bu derişimdir, değil mi? Bak derişim deyince M eşittir N bölü V formülünden buluyoruz ama yalnız bakın girenlerin miktarı önemli bizim için, değil mi? Çünkü girenlerdeki maddeler çarpışınca ürün oluşturacaklar ve bunun fazla olması tepkimedeki ürün oluşum hızını artırır. O yüzden burada bakın o maddelerin molünü ve hacmini düşüneceğiz derişimde. Peki buradaki N ne?
N gençler tepkimenin mertebesidir. Ya da te-, te-, mertebe dediğimiz şey aslında derece diye de ifade edilir. Burada arkadaşlar hani üs olarak yazdığımız katsayılar olmuş oluyor aslında. İşte bunu biz üs olarak yazıyoruz ve üsleri topladığımız zaman da tepkimenin derecesi ortaya çıkıyor. Şimdi bununla ilgili birazdan çalışmamız da var. Peki burada biz derişimden bahsediyoruz. Yani bak molar derişimden bahsediyoruz tepkime hızını yazarken. Peki molar, neyin molar derişimi vardır? Ya maddenin suda çözülmesi gerekiyor, çözelti olması lazım ya da o maddenin gaz olması lazım. Yani iki türlü maddenin derişiminden bahsedebiliriz. O yüzden katı veya sıvı varsa zaten onları e, hız bağıntısına almıyoruz. Bir de var arkadaşlar, bakın şöyle bir şey var. Tepkime hızı deyince girenlerdeki maddelerin miktarına yani derişimine bağlı ya. Şimdi bakın burada mesela bir ilk başta şöyle bir sürü madde vardı. Belli bir süre sonra ne olur? Bu maddeler tabii ki azalır değil mi? Giren maddeler azalır. E şimdi bizim başlangıçtaki hızımızla sondaki hızımız aynı olabilir mi? Olmaz. Yani başlangıçta çok fazla madde vardır. Çok fazla etkin çarpışma olur. Ama zamanla maddeler azalarak ürün oluşturduğu için madde sayısında bir azalma olur. O yüzden tepkime hızında da bir azalma olur. O zaman bizim hız bağıntımız şudur. Biz ne yaparız? Böyle bir grafik çizeriz. Başlangıçta hızımız tabii ki maksimumdur, en fazladır. Sonra madde miktarı azaldığı için tepkimemizin hızı da zamanla ne olur? Azalır. Hatta madde kalmayınca tepkimenin hızı da zamanla sonlanır diyebiliriz. Böyle bir olaydan bahsediyoruz. Tepkime hızında demek ki başlangıç neymiş? Her zaman en fazlaymış deriz. Peki şimdi bununla alakalı bir bağıntı oluşturalım. Bak ben burada bir tane örnek bir tepkime yazdım. Şimdi görüyorsunuz ki ha, tek basamakta gerçekleşen bir tepkimeler üzerine konuşuyoruz. Yarın çok basamaklı ya da mekanizmalı tepkimeler üzerine konuşacağız. Bugünkü bu dersime koymak istemedim bunu çünkü kafa karışır diye düşünüyorum aslında. Kafayı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Kademe kademe ilerleyelim, sağlam ilerleyelim. Peki şimdi burada bizim bir denklemimiz var. Görüyorsunuz ki denklemde X gazı var, iki tane Y var, Z var ve iki, üç tane T maddesi var. Buradan W ve S maddeleri oluşmuş. Şimdi biz burada arkadaşlar bir kere ne bakacağız? Biz maddenin gaz fazına ve suda fazına bakacağız. Yani bizim burada katı fazın veya sıvı fazın bir önemi yoktur. Hatta ürünlerin hiçbir önemi yoktur. O zaman biz burada hız bağıntısını yazarken katı ve sıvılar yazılmaz ve kimler yazılır? Gazlar ve suda çözünmüşler yazılır. Onu da söyleyelim. Bazen arkadaşlar suda yerine aqua yazıyor. Aynı şey. Bakın suda veya aqua demek aynı şey. Peki tepkime hızını biz nasıl yazarız? Şöyle. Bak neydi olayımız? Tepkime hızı eşittir girenler üzeri n demiştim değil mi? Girenler üzeri n. Tabii önde bir de ne vardı? K sabiti var. Onu da yazalım. O zaman tepkime hız bağıntısını hemen yazarsak K çarpı girenlerde kim var? X, Y, Z, T var ama burada arkadaşlar ben Y'yi ve Z'yi almayacağım. Çünkü onlar ne? Bakın bir daha gösterelim. Burayı silmişim. Arkadaşlar görüyorsunuz ki o maddeler katı ve sıvı olduğu için biz burada Y'yi ve Z'yi düşünmeyeceğiz. Kimi düşüneceğiz? X ve T'yi düşüneceğiz. O zaman ne diyeceğiz? Tepkime hızı eşittir K çarpı X'in derişiminin, bak önde katsayı kaç? bir. Ha, demek ki X'in derişiminin birinci kuvveti çarpı T'nin derişiminin de ne olur? Küpü olur. Neden? Çünkü önde üç olduğu için arkadaşlar olay bu. Peki tepkimenin derecesi kaçtır derseniz arkadaşlar X'in üzerinde bir var. T'nin üzerinde üç var. O zaman bir artı üçten ne olur? Tepkimemizin mertebesi derecesi dört olmuş olur. Peki bak bize bazen X'e göre derecesini soruyor. X'in üzerinde kaç var? bir var. O zaman X'e göre derecesi birdir. Y'ye göre derecesi üçtür. Ama tepkimenin derecesi X'in toplamı yani dörttür diye düşünürüz. Peki biz burada acaba tepkimenin hız birimini, hız bağıntısını yazı, e, yazdıktan sonra acaba buradaki K'mızın birimini yazabilir miyiz? Bu çok önemli. Bunun bize bazen birimini sorabiliyorlar. Çünkü bu neye bağlı aslında? Bu tepkimenin mertebesine bağlı. Arkadaşlar şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Tepkime hızının birimi ne olur? Tepkime hızının birimi genel anlamda söylüyorum. Genel anlamda şudur. Mol bölü litre çarpı saniyedir. Bak genel olarak birim budur. Yani saniyedeki molar derişimi oluyor. Bu şekilde bir şey söyleyelim. Peki ben burada şimdi K'yı bilmiyorum. Tamam bak ben şimdi burada bu tepkimenin derecesinin birimini bulacağım. Peki nasıl yapacağız? Bak K çarpı diyelim. Bunu biliyor, bunu bulmak istiyorum. Yerine koyacağım şimdi. Şimdi X'in derişimi ya. Derişim deyince zaten bak derişim deyince mol bölü litre biliyorsunuz ki. O zaman ne olur? X'in derişim birinci kuvveti yani mol bölü litre çarpı ama T'nin küpü yani mol küp çarpı litre küp değil mi? Derişim birimi mol bölü litreydi. Bunun küpünü alıyorum T'de. O yüzden böyle bir şey oluyor mu? Buradan biz K'nın birimini oluşturabilir miyiz? Bence oluşturabiliriz. Bakın şimdi burada moller gider birer tane. Litreler gider. Bak ne kaldı? bir bölü saniye kaldı. Eşittir. K çarpı mol küp bölü litre küp kaldı. O zaman arkadaşlar bakın K'yı burada yalnız bırakmak istiyorum. Yani hız sabiti olan K'nın birimini bulmak için K'yı yalnız bırakıyorum. O zaman ne olur? Litre küpü diğer tarafa atarsak litre küp bölü mol küpü diğer tarafa atarsak mol küp çarpı saniye. İşte benim K'nın birimi bu. Bu şekilde biz bunu oluşturabiliyoruz. Arkadaşlar bakın bu bizim uzun yolumuz. Bunu böyle yazabiliriz. Ama size bir yöntem daha göstereyim isterseniz. Bak olay şu. Bir sileyim burayı, tamam mı? Anladınız mı? Şunu şurayı siliyorum. Tamam bak şurayı siliyorum. Burayı yapalım şimdi bunu. Peki nasıl olacak? Şöyle olacak. Arkadaşlar şimdi bakın. Benim derişi, e, benim tepkimemin mertebesi kaç? dört. N eşittir dört, tamam mı? N'den bir çıkarıyoruz. üç. Yani tepkimemiz derecesi kaçsa ondan bir çıkarıyoruz, tamam mı? Normalde bizim hani derişim birim neydi? Mol bölü litreydi, tamam mı? Bunu ters yazıp yani litre bölü mol yazıp bir de arkadaşlar saniye ile çarpıyorum. Evet. Peki benim hani tepkime derecesi dörttü. bir çıkartıyorum üç, tamam mı? Peki bunu ne yapıyorum? Bunu üst olarak yazıyorum. Kime? Litreye veya mole. Evet, litre ve molü yazıyoruz. İşte böyle bir kolaylık var yani. Tamam mı? Bu da bizim pratik yöntemimiz. İsterseniz böyle uzun yöntemden yapın. İsterseniz pratik olarak yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Mol bölü litre bizim zaten normal derişim birimimiz. Bunu ters çeviriyoruz. Bunu saniyeyle çarpıyoruz zaten görüyorsunuz ki. Bir de tepkime derecemiz neyse onu bir çıkartarak o litre ve mole üs olarak yazıyoruz. Bu da bizim için bir e, ifade, kolaylık olsun.
Şimdi bakalım arkadaşlar, bununla alakalı bizim burada bir uygulamamız var. Hemen bakalım ve bunu yazalım. Şimdi elimizde birinci tepkimemiz neymiş? H iki gazı, flor gazı ve iki tane H V. Buradaki tepkimelerimiz hız bağıntısını yazalım ve mertebelerini belirtin demiş. Hatta ben buraya bir daha ekleyeyim. Hız bağıntısındaki o e, arkadaşlar hız sabitinin birimlerini de yazalım, olur mu? Peki yazalım şimdi. Bak hemen ifade edelim. Önce hız bağıntısını yazalım. Tepkime hızı eşittir diyeceğim. K çarpı girenler benim için önemli. Hidrojen ve flor var. Katsayıları da bir. O zaman ne olur? Hidrojene göre birinci dereceden çarpı flora göre birinci dereceden. İşte olay bu. Bu kadar. Ha, bir bir daha üzerine böyle bir bir yazmama gerek var mı? Yok değil mi? Evet. Böyle de bırakabilirsiniz. Peki tepkimemizin derecesi kaçtır? Arkadaşlar hidrojene göre bir, te, hidrojen, e, e, flora göre de birdir. O yüzden bir artı birden tepkimenin derecesi ne olur? iki olmuş olur. Bunu böyle yazabiliyoruz. Peki K'mızın birimini bulalım isterseniz. Önce bir uzun yoldan mı yapayım? Ya da önce kısa yoldan yapayım. Sonra uzun yoldan yapayım. İsterseniz hangisi hoşunuza giderse. Kısa yol şuydu bakın. Hani neydi olayımız? Mol bölü litre bizim zaten derişim birimiydi. Bunu ters çeviriyordum. Litre bölü mol, mol yapıyordum ve saniyeyle çarpıyordum zaten. Evet biliyorsunuz. Peki ne yapıyordum bir de? Hani tepkime derecesi iki ya. Bundan bir çıkartıyordum. bir oluyordu. Yani o zaman litre bölü molün üzerine bunu yazıyordum. Üst olarak bir bölü bir. Evet. O zaman bak birim ne olur? Litre çarpı bölü mol çarpı saniye. İşte K'mızın birimi de bu olmuş oluyor. Uzun yolda da şöyle yapabiliriz. Onu da göstereyim isterseniz bir daha. Şimdi tepkime hızımızın birimini bilmemiz lazım ama onun birimi şudur. Unutmuyorsunuz bunu. Mol bölü litre çarpı saniyedir. K'nın birimini ben bilmiyorum. Çarpı bak burada derişim zaten. Derişim demek mol bölü litre demek zaten biliyorsunuz ki. Flor da zaten mol bölü litre. Bak buradan ne yapacağız? Ee, hemen sadeleştireceğiz. Moller gider, litreler gider. Bak ne kaldı? bir bölü saniye kaldı. Eşittir. K çarpı mol bölü litre kaldı. K'yı burada yalnız bırakırsam litreyi bu tarafa atıyorum. Molü bu tarafa atıyorum. O zaman ne olur? K ne olur? Arkadaşlar litre bölü mol çarpı saniye K'nın birimi. İşte bak böyle de yazabiliriz. Peki diğerinin ifadesine geçelim şimdi. Diğerinde de kalsiyumu hidrojen klorürü atmışım görüyorsunuz ki. Ürün benim için önemli değil. Bak tepkime hızımız neymiş? Tepkime hızı eşittir K çarpı girenler üzeri N. Ama kalsiyum katı yalnız. Kalsiyumu almayacağım. O zaman ne olur? H C L'nin derişiminin tabii ki karesi olacak. Olay bu. Tepkimenin derecesi de nedir? Zaten ikidir. Görüyorsun çünkü iki var burada üstte. Evet. Bu şekilde bunu oluşturabiliriz. Peki diğer ifadeye bakalım arkadaşlar. Diğer ifademiz de tepkime hızı eşittir. Evet, K çarpı girenler üzeri N'di ya. Evet biliyoruz. Evet arkadaşlar girenlerde kim var? Gümüş oksit var ama o katı. Onu yazamam ki. O zaman arkadaşlar direkt tepkime hızımız nedir? K'dır. Bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Çünkü olayımızda giren olmadığı için, yani giren var da katı, katıyı alamıyoruz. O yüzden direkt bizim neyimiz? Tepkime hızımız direkt K bağıntısına eşittir diyebiliriz.
Geldik ikiye. Şimdi ikinci soruda bize bir burada kimyasal denklem vermiş görüyorsunuz ki ve bu tepkime sabit sıcaklıkta gerçekleşiyormuş. Buna göre diyor ki X'in derişimi üç katına çıkarsa tepkimenin hızı nasıl değişir demiş. Böyle sorularda tepkimenin tabii ki hız bağıntısı yazılması gerekir. Hemen yazalım. Tepkime hız bağıntısı neye göre yazılıyordu? Tepkimede girenlere göre yazılırdı. Ne yazacağız? K çarpı, yani tepkime hız sabiti çarpı. Girenlerde kim var? X var, Y var. X'te gaz fazı. Katı ve sıvı yazılmaz ama gazlar yazılır. Yani X'in derişimi ama onun neyi? Bak üç olduğuna göre X'in derişiminin küpü çarpı Y'nin derişiminin de birinci kuvveti şeklinde yazdık. Pekala. Bunu böyle yazdıktan sonra diyor ki X'in derişimi üç katına çıksın. Bakın ben başlangıç derişimlerini X ve Y'nin derişimlerini bir bir diye düşüneyim, tamam mı? Peki X'in derişimi üç katına çıkıyormuş. Yani üç olacakmış. Y'nin derişimi hakkında bir şey söylemiş. O yüzden bu bir kalsın. O zaman birinci tepkimede ne olur? İlk başta bakalım. Kıyaslama yapacağız ya. K çarpı birin küpü çarpı bir diye düşünelim. O zaman K olsun. Yani sayı verdim. Hani başlangıç derişimi bir olsun. Başlangıçtaki hızımız bu. Peki ne yapıyorum? X'in derişimi üç katına çıkartıyoruz. O zaman tepkime hızı iki diyelim. Sadece X'in derişimi üç katına çıkıyorsa X'in derişimi üç oluyor. Ama üçün neyi? Küpü. Çarpı bir Y'den geliyor çünkü o. Eşittir yirmi yedi K. Bak ne oldu hız? Bakın K'dan yirmi yedi K'ya geldi. Yani yirmi yedi kat arttı diyebiliriz. Evet, olay bu. Tepkime hızı arttı. Evet, şimdi bakalım diğer şıkkımıza. Diyor ki kap hacmi yarıya düşerse. Şimdi hacimle ne alaka diye düşünebilirsiniz belki ama bakın M eşittir N bölü V'dir. Hacim yarıya düşerse derişim otomatikmen iki katına çıkar. Yani bak X'in derişimi bir iken son durumda o zaman ne olur bakın. Şurayı sileyim de anlayalım. X'in derişimi başlangıçta birdi. X'in derişimi son durumda ikiye gelecek. Y'nin derişimi de bu durumda ikiye gelecek, tamam mı? O zaman bak şimdi tepkime hızı başlangıçta neydi? Tepkime hızı bir neydi? K çarpı birin küpü çarpı birden K kadardı. Ama son durumda ne olur? Tepkime hızı eşittir K çarpı X'in küpü, yani ikinin küpü çarpı Y çarpı iki. Ne oldu arkadaşlar? sekiz K geldi. Yani tepkimemiz sekiz kat daha hızımız arttı diyebiliriz. Olay bu şekilde değerlendirilebilir. Peki devam edelim şimdi D, C şıkkına. X'in derişimini iki katına çıkarıyoruz. Y'nin derişimi de yarıya inerse. Şimdi bakın X'in derişimi birdi, tamam mı? Başlangıçta. Y'nin derişimi de birdi. Ben X'in derişimi iki katına çıkartıyorum. Yani iki yapıyorum X'in derişimini. Y'nin derişimi de yarıya düşüyorum. Yani bir bölü iki yapıyorum. Şimdi başlangıçtaki hız bağıntımız neydi? Şöyle yazalım. Tepkime hızı eşittir K çarpı X'in derişiminin küpüydü çarpı Y'ydi. Hatırladınız mı? Peki yazalım şimdi tekrardan. Başlangıç hızımız neydi? E, isterseniz K çarpı birin küpü çarpı birden K kadardı. Şimdi ben ne yapıyorum? İkinci ortamda ne yapıyorum arkadaşlar? K çarpı X'in derişimini iki katına çıkartıyorum. Yani ikinin küpü yapıyorum. Çarpı Y'nin derişimi birden bir bölü iki oluyor. Yani O zaman arkadaşlar ne olur? dört K olur. Yani sekiz çarpı bir bölü ikiden dört K olur. O yüzden burada ne olur? Hızımız dört kat arttı arkadaşlar. O yüzden bunu da yazmış olduk. Peki K'nın hız sabitinin birimi nedir? Şimdi bunu ilk başta isterseniz uzun yolla yapayım. Sonra kısa yolla yapayım isterseniz. Olur mu? Şimdi uzun yolla şöyle yaparız. Şimdi şu bağıntıyı düşünelim. Tamam, bağıntımız burada var. X'in küpü çarpı Y. Şimdi tepkimenin hız bağıntısı nasıl yazılırdı? Şöyle yazılırdı. Öncelikle hız bağıntısının birimini bilmemiz lazım. Mol bölü litre çarpı saniyeyi bilmemiz lazım. Eşittir K. Bak şuraya K yazıyorum. X'in neymiş? Küpüymüş. O zaman X'in küpü olunca mol bölü litrenin küpü. Yani mol küp çarpı litre küp oluyor. Çarpı Y'nin de birinci kuvveti yani mol bölü litre. Evet. Şimdi burada sadeleştireceğiz. Bak moller gider, litreler gider, görüyor musunuz? Ne kaldı bakın? bir bölü saniye eşittir K çarpı mol küp bölü litre küp kaldı. Arkadaşlar burası matematik. Ben burada K'yı yalnız bırakmak istersem litreyi ve molü böyle çaprazlama atarsam bak ne olur? Litre küp bölü mol küp çarpı saniye benim K'mın birimi olur. Bu böyle. Peki ben bunu kestirmeden yapmak istersem. Şimdi bakın benim tepkimemin derecesi kaç? X'te üç var, Y'de bir var. Yani tepkimenin derecesi dörttür. Bundan bir çıkartıyorum, tamam mı? Bundan bir çıkartırsak ne olur? üç kalır. Bu kabımızda kalsın. Şimdi normalde neydi? Derişim birimi mol bölü litreydi. Bunu ters yazıyorum. Litre bölü mol yazıyorum. Ve buradaki bulduğum üçü buna küp olarak ve diğerine küp olarak yazıyorum. Bir de bunu tabii ki saniyeyle çarpıyorum. O yüzden işte birimimiz de bu çıkıyor değil mi? Olay bu. Bak aynı şeyi buldum mu? Buldum. İsterseniz uzun yolla, isterseniz kısa yolla yapabilirsiniz. Geldim şimdi arkadaşlar diğer sorumuza, sorularımıza geçelim isterseniz. Şimdi diyor ki soruda birinin sıvı, diğerinin gaz olduğu bilinen X ve Y tek basamaklı bir tepkime varmış. Ve tepkimenin hız bağıntısı bu şekildeymiş. Buna göre acaba hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz sıvıları yazabiliyor muyduk? Hayır, yazamıyorduk. Bak kimi yazmışız? X'i yazmışız. Bak ne diyor? Birinin sıvı, diğerinin e, gaz oldu. O zaman demek ki X'i bağıntıya yazabildiğimize göre demek ki X gazdır. Y de bu durumda sıvıdır. Olay bu kadar basit. Evet ve tek basamakta gerçekleşen bir tepkime. Arkadaşlar burada şimdi tek basamakta gerçekleşirse zaten bildiğimiz şekilde yazabiliyoruz. X'in küpü. Ee, onu yarın vereceğim mekanizmalı tepkimelerde. Mekanizmalı tepkimeler çünkü tepkime net tepkimeye göre değil yavaş basamağa göre yazılacak. Bunu da belirteceğim. Şimdi tepkime hızı eşittir diyeceğiz. K çarpı X'in küpü diyoruz ya. Ha, demek ki bu niye üç var? Demek ki bu üç şuradan geliyor aslında. üç e, X'in önündeki A'dan geliyor. O zaman Y sıvıdır ve A değeri üçtür. Peki ben sabit sıcaklıkta kap hacmini iki katına çıkartırsam tepkime hızı sekiz kat azalır mı? Bak şimdi M eşittir N bölü V değil mi? Evet doğru. Ben burada kabın hacmini iki V yaparsam otomatikmen derişim ne olur? Yarıya düşmez mi? M bölü iki olmaz mı? Şimdi başlangıçta bizim Hız bağıntımız neydi? Tepkime hızı eşittir K çarpı X'in üçüncü kuvveti. Şimdi ben başlangıçta X'in derişimini bir kabul edeyim, tamam mı? bir kabul edeyim. O zaman tepkime hızımız bir olursa, bir ilk baştaki olursa ne olur? K çarpı birin küpü, yani K kadar. Şimdi ben burada kabın hacmini iki katına çıkarttığımda otomatikman X'in derişimi şu anda bir bölü iki olur. O zaman tepkime hızı iki ne olur arkadaşlar? K çarpı bir bölü ikinin küpü. Evet. bir bölü ikinin küpü bir bölü sekiz. Yani K bölü sekiz olur. O zaman hız ne olur? K'dan K bölü sekize geldiği için sekizde sekiz kat azalır. Yani başlangıçta K iken K bölü sekize düştüğüne göre o zaman bu durumda doğru gelir. Cevap da E seçeneğimiz olur deriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi bana burada bir kap vermiş görüyorsunuz ki bu kapta dört mol X varmış, üç mol de Y varmış ve kabın hacmi de iki litreymiş. Şimdi burada bir tepkimemiz var. Bu tepkime tek basamakta gerçekleşiyor. Yarın çok basamakta gerçekleşen tepkimeleri de konuşacağız. Şu an tek basamakta gerçekleşiyorsa bildiğimiz gibi. Şimdi diyor ki başlangıçtaki hızımız V bir. X'in yüzde ellisi harcandığında hızımız V iki ise V bir bölü V iki oranımız nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi biz burada tepkimenin hız bağıntısını bir kere yazalım. V nedir? V eşittir K çarpı, değil mi? Girenler üzeri N. Ki bakın girenler gaz olması lazım. X veya suda olması lazım. X ve Y gaz olduğu için sıkıntı yok. O zaman ne yapacağız? X'in derişiminin karesi çarpı Y'nin derişiminin birinci kuvveti. Bak hız bağıntımız bu. Şimdi ben burada V bir bağıntısını yazmak istersem başlangıçta daha tepkime yok. Elimde dört mol X var, üç mol Y var. Ama ben burada bağıntıda ne yazıyorum? Derişim yazıyorum. Mol yazmıyorum. Derişim nedir? M eşittir N bölü V'dir. O zaman şimdi dört mol X demek aslında onun mol sayısı dört mol ya. dördü tabii ki kabın hacmi olan ikiye bölersem X'in derişimi ne olur bu durumda? dört bölü ikiden ne gelir? iki gelir. Evet, X'in derişimi iki molar. Hemen Y'nin derişimini bulalım. Y'nin derişimi de bu durumda üç mol bölü ikiye böldüğümde bir buçuk molar şeklinde karşıma geliyor. Peki bu durumda bizim V birimiz ne olur? K çarpı X'in karesi, yani ikinin karesi çarpı ne olur? bir buçuk. Bak böyle bunu yazdım. Tamam mı? Böyle bir şey var. V birimiz bu. Peki şimdi V ikiyi bulacağım ama diyor ki X'in yüzde ellisi harcandığında. Şimdi tepkimeye bir kere müracaat etmem lazım. iki x artı Y'den X iki Y dediğimiz bir tepkime var, tamam mı? Bak başlangıç, tepkime ve sonuç diyorum. Başlangıçta elimizde ne var? dört molluk X var. Peki ne var? üç molluk Y var. Tabii X iki Y henüz yok. X'in şimdi yüzde ellisi azalsın, harcansın. yüzde ellisi azalırsa iki mol kalır ama bak kat sayısı iki idi. ikiden iki mol giderse birden ne gider? Birden de bu durumda bir mol gider. Evet. O zaman buradan da bir katsayıdan bir mol oluşur mu? O zaman son durumda arkadaşlar bakın X'ten dört mol vardı. İkisi gitti, iki mol kaldı. Y'den üç mol vardı. Biri gitti, iki mol kaldı. Ve X iki Y'den de bir mol oluştu. Şimdi şu andaki hızdan bahsediyorsak yine bak elimizdeki maddeler şu an bunlar. Bunlar şimdi etkin çarpışma yapacaklar, yapmaya çalışacaklar. Peki o zaman biz şimdi bu mollere göre derişim bulalım. M eşittir N bölü V idi biliyorsunuz ki. Şimdiki derişimler iki mol X'in molüydü. Evet. Hacim zaten kabın hacmi iki litreydi. Yani X'in son durumdaki derişimi ne olur?
iki bölü ikiden bir kalır. bir molar kalır. Y'ye bakalım arkadaşlar. iki moldu zaten. iki bölü ikiden de bir molar kalır mı X'in y'nin derişimi de? O zaman şimdi ne yapacağım? Yerine koyacağım. V iki eşittir K çarpı X'in derişimi artık bir molar oldu. birin karesi çarpı, çünkü iki kare diyoruz, şuradan geliyor. Çarpı Y'nin birinci kuvveti. İşte bana bu oranı soruyor arkadaşlar. Bakalım K'lar zaten değişmiyor böyle derişimle falan. K'yı etkileyen faktörler başka. Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör. Bunları da size yarınki dersimizde söyleriz. Ama derişimde değişmez. K aynı zaten. O zaman ne olur bakın. E, dört çarpı bir buçuk bölü bir. Yani dört çarpı bir buçuk altı gelir. altı bölü birden cevap altı gelmiş oldu. İşte demek ki bizim buradaki V bir bölü V iki oranımız altı oldu deriz arkadaşlar. Evet. Bu tane bu dersimizi bitirmiş olduk. Yani günümüzün önemli bir dersini bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi size ben bir ödev vermek istiyorum tabii ki. Ben size test otuz dördü vermiştim ödev olarak. Hemen soru bankamızdan test otuz beşi açalım. Sayfa yetmiş dört ve yetmiş dört, yetmiş beşi bulalım ve oradan test otuz beşi yapalım. Ve yarın da ben size yeni ödevler vereceğim tabii ki ama en azından bu ödevleri yaparsak böyle kademe kademe çok daha böyle kamptan verim alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.